Bir bakalım burada neler varmış. Aa, bu da neymiş yahu? Oy, daha önce bizim kitaplığımızda böyle bir kitap yoktu. Nasıl açılıyormuş bu ya? Hı? Ay, oy, aa. Aa, bu da neymiş? Burada şekiller var. Aa, hipopotam. Aa, ağzında çorabın ne işi var bunun? Üf, kafam çok karıştı benim. Bu bir kedi. Kedicik. İnekcik. <laughs> Ayşe, Ayşe, ben bir şey buldum. Bu nedir? Aa, Gülcüm, bu Defne'nin kitabı. Bunu Defne için almıştım. Henüz görmemişti. Bak Defne. İçi çok karışık. Karman çorman, ben çözemedim. Ben hemen düzeltip anlatayım size. Dur Defneciğim. İlk sayfada dondurma var ve Defne'nin ismi yazıyor. Defne. Bunlar düğmeli. Çıkabiliyorlar. Defne'nin parmak gelişimi için. Sayfayı açtığımızda da burada boncuklar var. 1, 2, 3, 4, 5, 10'a kadar. Ama bu arıcığın yeri burası değil. Burayı açtığımızda burada da şekiller var. Bunların yerleri değişmiş. Evet. Hadi onları doğru yerlerine yerleştirelim. Oval buraya. <laughs> Altıgen buraya. Yuvarlak. Bakın. Yıldız. Ay şekli. Kare burada. Ah. Üçgen çamaşır makinesinin içine girmiş. Acaba kalp nerede? Dur bakalım. Buluruz birazdan. Bu sayfada da eşleştirme yapabilir Defne. Bu bir çamaşır makinesi. Çorapları buradan çıkartıp asabilir.
Eşleme yapabilir. Daha sonra bunları makinede yıkayabilir. Çok güzelmiş Ayşe. Ne güzel etkinlikler var. Evet, buradaki her şeyi henüz yapamayabiliyor. Şu an sadece tutup çekiyor. Biraz daha büyüyünce hepsiyle oynayacak. Ve bu bir yapboz. Kulakları. Bunu buraya koyalım. Ağzı ve burnu da burada. İşte böyle. Bu arıcığın yeri de burası işte. Defne, hipopotamın dişlerini fırçalayalım. Aa, kalp buradaymış. Önce bunu yerine takalım. Diş fırçası ve diş macunu. Hadi Defne. Dişlerini güzelce fırçaladık. Ve yerine koyuyoruz. Burada da bir piramit var. Ama yerleri karışmış. Hadi düzeltelim mi Defne? Bu en büyük parça. Hadi bakalım. Takalım mı bunları da? Ver bakalım. İşte böyle. <laughs> Bu sayfada da bir uğur böceği var. Uğur böceğinin boncukları, benekleri ama birkaç tane beneği eksik. Beneklerini takalım. Fermuarı kapatalım. Ve son sayfa. İşte bir elma ağacı ve bir elma kurdu. Yeşil elmalar bu sepete. Kırmızı elmalar da bu sepete. <laughs> Bu bir elma kurdu. <laughs> Evet, hadi onu dolaştıralım elmanın içinde. Hadi dondurmaları takalım. Külahın üzerine takalım.
Hoppa, artık Defne'nin uykusu geldi. Gidip uyuyalım, değil mi? Hadi bay bay. Bay bay. <laughs> Bay bay.